Koçaklamalar, güzellemeler yazan, yerine göre Allah göstermesin ağıtlar yazan bir kesim var ya, işte onlardanız. O zaman anlaşıyoruz. Şimdi biz bu akşam burada sizin gibi kıymetli simaların, saygıdeğer simaların gönlünü hoş etmeye çalışacağız. Çünkü aşık gönül adamıdır. Biz Yunuslara, Mevlana'lara da aşık deriz. Yunus bir yerde diyor ki, gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül kırmış ise. Karslı da bir üstad derdi ki, bin kandır, 90 söyle bin kandır. Kabe yıkmak dört duvar, gönül yıkmak bin kandır. Biz gönül yapan insanlarız. Bunu da biraz sonra birebir göreceksiniz. Ben bir aşık hoş geldiniyle başlamak istiyorum sohbetime. Diyorum ki ırkınız, kökeniniz, mevkiniz, makamınız yönünden kim olursanız olun, bay ve bayan olarak yaş itibariyle en küçüğünüzden en büyüğünüze saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.